Merhaba arkadaşlar, on dört Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek günün banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü güne attığım, silmediğim veya asla kaldırmadığım önceki YouTube videolarımı da izleyip başarımın aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. İddiada başarılı olduğumuzu göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefonu indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden veya Instagram adresimden mesaj yoluyla bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on dokuz kırk beşte Avrupa Ligi'nde Atalanta ile Leipzig karşı karşıya geliyor. Atalanta'nın form durumuna baktığımızda evinde oynadığı karşılaşmada Napoli'ye üç bir mağlup olmuştu. İlk yarı sıfır sıfır biten maçı Genoa'la berabere sıfır sıfır golsüz tamamlamıştı. Ve ilk yarı önde iki bir önde bitirdi. Bayer Leverkusen karşılaşmasını üç iki kazanmıştı. Deplasmanda bir sıfır önde, ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Leipzig karşılaşmasını bir birlik beraberlikle sonuçlandırmıştı. Ve ilk yarısı sıfır sıfır biten deplasman Bayer Leverkusen karşılaşmasını Atalanta bir sıfır kazanmıştı. Leipzig'in form durumuna baktığımızda ilk yarı bir sıfır mağlup kapattı. Atalanta ile bir bir berabere kalmıştı. İlk yarı sıfır sıfır biten Eintracht Frankfurt karşılaşmasını kendi evinde sıfır sıfır sonuçlandırmıştı. Ve ilk yarı bir sıfır mağlup bitirdiği Freiburg karşılaşmasını bir birlik skorla kendi evinde beraberlikte sonuçlandırmıştı. Deplasmanda ise Borussia Dortmund'u dört bir, Fürth'ü ise altı birlik skorla yenmişti. Avrupa Ligi'nde saat on dokuz kırk beşte Atalanta Leipzig karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Roma ile Bodo karşı karşıya geliyor. Roma'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Lazio'yu üç sıfır yenmişti. Vitesse ile ilk yarı sıfır sıfır biten karşılaşmada bir bir berabere kalmıştı. Deplasmanda işte ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği Bodo'ya iki bir mağlup olmuştu. Ve ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği deplasman Sampdoria karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı. Ve bir diğer deplasman karşılaşması Vitesse'yi bir sıfır skorla deplasmanda Roma yenmişti. Bodo'nun form durumuna baktığımızda kendi evinde Roma'yı iki bir yenmişti. Rosenborg'la iki iki beraber kalmıştı. Lillestrøm'la dört bir yenmişti. Ve A Z Alkmaar'ı iki birlik skorla kendi evinde yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı iki bir mağlup kapattı. A Z Alkmaar karşılaşmasında iki birlik skorla mağlubiyette sonuçlandırmıştı.
Avrupa Konferans Ligi'nde saat yirmi ikide oynanacak olan Roma Bodo karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde Slavia Prag'la Feyenoord karşı karşıya geliyor. Slavia Prag'ın form durumuna baktığımızda ilk yarısı sıfır sıfır biten Dinamo Ceske karşılaşması bir sıfır yenmişti. Deplasmanda ilk yarısı bir biten Feyenoord karşılaşması üç üç skorla sonuçlanmıştı. Ve ilk yarısı sıfır sıfır biten Victoria Pilsen karşılaşması bir birlik beraberlikle sonuçlanmıştı. İlk yarı iki bir önde kapattığı Lask Linz karşılaşması dört üçlük mağlubiyetle ilk yarıyı bir sıfır mağlup kapattığı Slovan Liberec karşılaşmasında bir sıfırlık mağlubiyetle deplasmanda sonuçlanmıştı. Feyenoord ise kendi evinde Slavia Prag'la üç üç berabere kalmıştı. Willem iki sıfır yenmişti. Waalwijk'le üç üç berabere kalmıştı ve Partizan Belgrad'ı kendi evinde üç birlik skorla yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarı iki bir önde kapattı. Ajax'a üç ikilik skorla mağlup olmuştu Feyenoord. Avrupa Konferans Ligi'nde saat yirmi ikide oynanacak olan Slavia Prag Feyenoord karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst, maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi ikide Avrupa Konferans Ligi'nde P A O K'la Marsilya karşı karşıya geliyor. P A O K'un form durumuna baktığımızda P A S Giannina'yı ilk yarı sıfır sıfırdan kendi evindeki karşılaşma bir sıfır yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise Marsilya'ya iki bir, aynı skorla Panathinaikos'a iki bir mağlup olmuştu. A E K ile oynadığı deplasman karşılaşmasını bir sıfırlık skorla ve Gent'le oynadığı deplasman karşılaşmasını iki birlik skorla kazanmayı P A O K deplasmanda bilmişti. Marsilya'ya baktığımızda Marsilya kendi evinde P A O K'u iki bir, Nice'i iki birlik skorla yenmişti. Deplasmanda ise Saint-Étienne'i dört iki, Basel'i iki bir, Stade Brestois'te dört birlik skorla Marsilya deplasmanda yenmişti. Avrupa Konferans Ligi'nde saat yirmi ikide oynanacak olan P A O K Marsilya karşılaşması ile ilgili tahminim deplasman takım tur atlar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Avrupa Ligi'nde saat yirmi ikide Barcelona Eintracht Frankfurt karşı karşıya geliyor. Barcelona'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı sıfır sıfır biten kendi evindeki Sevilla karşılaşmasını bir sıfır kazanmıştı ve ilk yarı üç sıfır önde kapattı. Osasuna karşılaşmasını dört sıfır galibiyetle sonuçlandırmış. Deplasmanda ise Eintracht Frankfurt'ta bir bir berabere kalmıştı. Galatasaray'ı iki bir, Real Madrid dört sıfırlık skorla Barcelona deplasmanda yenmişti. Eintracht Frankfurt'un form durumuna baktığımızda kendi evinde Barcelona'ya bir bir, Fürth'le sıfır sıfır, Nürnberg'le bir bir skorla beraberliklerle sonuçlandırmıştı maçlarını. Kendi evindeki Real Betis karşılaşmasında ise ilk yarı sıfır sıfır biten karşılaşmayı bir sıfırlık mağlubiyetle sonuçlandırmış. Deplasmanda ise ilk yarı sıfır sıfır biten Leipzig karşılaşması golsüz sıfır sıfır sonuçlanmıştı.
Saat yirmi ikide Avrupa Ligi'nde oynanacak olan Barcelona Eintracht Frankfurt karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatine sakat ve cezalara bakınız. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra video tahminlerimi, bonus kampanyalarını Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı da dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili, üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Benim kendimin oluşturup oynadığı, tutma olasılığı yüzde doksan üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek ve vererek zaman harcayarak oluşturup günün ideal kasa katlama banko kombine kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi davet ediyorum. Hepinizi bekliyorum. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi katıldan satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zilini tıklamayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarımızı videonun yorumları ve açıklama kısmına bıraktım. Takip edip lütfen destek olun. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.